Merhabalar, T V Bolu'nun izleyicileri. Şimdi genelde baktığımızda Türkiye'de herkes, ama herkes iş adamından, esnafa, esnaftan köylülüğe, üreticilerden işçilere aklında bir soru var. Türkiye nereye? Yani büyük bir kuşku var. Türkiye'nin nereye gittiği konusunda Türkiye'deki seksen dört milyon insan kuşku ve belirsizlik içerisinde. Bu Türkiye nereye sorusunu yanıtlamak çok zor. Yani çünkü şu andaki uygulanan ekonomi politika, e, ihale mafyası, beşli çete demek sanıyorum yakında yasaklanacak. E, üreticilerin bir üretimde kaçışları, gübre ve mazota gelen büyük zamlar, bunun pazarlara, bunun şehirlere yansıması ve genel bir yoksulluk, A K P'nin uyguladığı ekonomi politikalarının yoksulluğu. Bu A K P ki yirmi senedir iktidarda, yani yirmi senedir iktidarda olan bir siyasi hareket, bir siyasi parti, saray iktidarıyla birlikte yirmi senenin sonunda çok büyük bir hayal kırıklığına dönüştü. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşanıyor. Ee, buğday üretimindeki yetersizlik, şeker üretiminde yetersizlik, şekerin kara borsaya düşmesi, et fiyatlarında inanılmaz bir yetersizlik. Ee, bunlar tamamen halk kitlelerini genel bir umutsuzluğa dönüştürmüş durumda. Bakınız, elimizde iktidar yanlısı Türk İş Sendikası'nın bir raporu var. Türk İş Sendikası'na göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı dört bin altı yüz yirmi sekiz lira. Yoksulluk sınırı da on altı bin lira. Tek yaşayan bir emekçinin ise aylık masrafı, aylık geçinme endeksi altı bin lira. Asgari ücret ne kadar? dört bin iki yüz elli lira.
Türkiye'de bu Haziran ayı sonunda asgari ücrete bir zam yapılması beklentisi bugün Erdoğan tarafından sona erdirildi. Erdoğan kapıları kapattı. Biz yıldan yıla komisyonu toplarız, yıldan yıla Türkiye'de asgari ücreti tespit ederiz dedi. Dolayısıyla e, Haziran sonunda ya da Temmuz başında tekrar bir asgari ücretin değerlendirilmesi söz konusu olmayacak. E, bu zam, zulüm, işkence düzeninde dört bin iki yüz elli lirayla insanlar e, iki bin yirmi üç Ocak ayını bulacaklar. Emeklilerle ilgili çok bir şey söylemeye gerek yok. Zaten emekliler üç bin üç yüz, üç bin iki yüz, üç bin dört yüz, iki bin sekiz yüz lira arasında bir maaş alıyorlar ki onların durumu felaketten de öte. E şimdi üreticilerin hali meydanda, birçok üretici tarlasını işlemekten kaçınıyor. Tarlasında üretim yapmak istemiyor. Çünkü gübre müthiş yüzde yüzün üzerinde bir e, zamla karşı karşıya, gübreyi atamıyor şeyine, tarlasına, mazot dolduramıyor traktörüne. Yani en genel anlamıyla Türkiye'de bütün halk kitleleri Türkiye nereye sorusuyla karşı karşıya. E şimdi ülkenin duyarlı kesimleri, aydın kesimleri de Türkiye nereye sorusunu e, cevabını aramaya çalışıyorlar. Bu zor sorunun cevabını aramaya çalışıyorlar. E, buna uygun olarak da Cuma günü saat on sekiz otuzda Bolu Belediyesi Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde Bir Gün Gazetesi yazarı Ozan Gündoğdu, Sol Haber Portalı'ndan Bolu akademisyenlerinden, A Ü B akademisyenlerinden e, Fatih Yaşlı ve Evrensel Gazetesi'nden e, Falakoğlu adlı bir Evrensel Gazetesi yazarıyla birlikte Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde bu Türkiye nereye'nin sorusunu, cevabını bulmaya çalışacaklar. E bunu tabii bu şeyi, e, toplantıyı akademisyenler, öğrenciler, öğretmen sendikaları, gençler, emekliler ve kamu emekçileri destekliyor.
Ben de buradan e, Bolu halkına bir çağrıda bulunuyorum. Eğer Türkiye nereye sorusunun cevabına en azından bir iki belirtiyle olsa da cevap vermeye çalışan bu değerli insanlarımızı, Bir Gün Gazetesi yazarı Ozan Gündoğdu'yu, A Ü B akademisyenlerinden Fatih Yaşlı'yı ve Evrensel Gazetesi'nden Falakoğlu'nu dinlemek üzere İzzet Bolu Belediyesi Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde Cuma günü saat on sekiz otuzda e, bekliyoruz herkesi. Herkes gelsin. Bu meselenin ayırdına varmak için en azından bir fikir sahibi olsunlar. Ben buradan tekrar Bolu'daki kitleleri bu toplantıya davet ediyorum. Dediğim gibi Cuma günü saat on sekiz otuzda Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde. Teşekkürler.